Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, videoya sansür ekleme ve bip e, sesi eklemeyi göstereceğim arkadaşlar. İlk, ilk öncelikle herhangi bir e, videomuzu şuraya geliyoruz. Mesela bu ya, ben intromu koyacağım. Mesela bu intromuz. Intromuzu koyduk. Buraya geldik. Şuraya koydum. İşte bu bildiğiniz e, intromuz. Şunu şöyle yapmaya gerek yok şimdilik. Şimdi sansürü mesela ben e, şurayı sansürlemek istedim ya. Cloudos şuraya tıklıyoruz. Buradan şu space'e blur. Bakın bu değil. Blur. Blur'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sansür. Bunu genellikle LOL videosu çekenler kullanabilir. Mesela böyle bir küfür e, geçtiğinde buralara falan ya da Minecraft oynayanlar. Her neyse yine aynı şekilde e, şuradan e, delete'ye tıklayarak şey yapabiliriz. Arkadaşlar beep sesi nasıl oluyorsa diyorsanız eğer, arkadaşlar beep sesi e, şey değil yani. E, beep sesi öyle herhangi bir böyle Camtasia'yla şey değil arkadaşlar. Ben bunu linkini altta veririm. E, beep sesi arkadaşlar bildiğiniz böyle beep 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 yapıyor. Bakın şimdi buraya koydum ya. Bakın. Böyle bir ses çıkartıyor. Ee, şu şuradan şunun sesini de azaltırsanız arkadaşlar. Bir saniye, o nasıl ayarlanıyordu? Mesela şimdi yapalım. Bir saniye. Bir saniye. Şöyle. Şunun sesini iyice kısaltarak şuradan e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, bu kadar da arkadaşlar. Yani sansür ekleme e, böyle bir şeydi. Buradan mesela şöyle sansür ekleyebiliyoruz. Bu bir de çok güzel bir şey bence. E, sansür eklemek. E, yani sansür adı üstünde mesela yani şuraya sansür ekliyorsunuz ya. Kendiniz yapıyorsunuz. Bence çok hoş bir şey. Bu bir sesini çok fazla kullanan olmayacaktı ama şu sansür e, bayağı güzel. E, bence bu çok kullanılabilir, kullanışlı şeylerden bir tanesi. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.